Ay şu bulut çok güzel arkadaşlar. Gerçekten nefes kesici. Bir taraftan bulutların arasında kayboluyor. Bir taraftan harika görünüyor. Gerçekten mükemmel. Yok böyle bir güzellik ya. Esrarengiz bir bulut. Gerçekten esrarengiz. Şuna baksanıza. Çok değişik bir, maşallah. Hayret bir şey. Nasıl bir güzellik böyle bu? Sanki iki tane bir şeyin kafasına benziyor. Kafa kafaya vermişler. Bulutların güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ya. Yavaş yavaş dağılıyor ama değişik bir. Of. Çok korkunç görünüyor şu anda da.